Peygamber Efendimizin Medine'ye atadığı ilk öğretmen kimdir?
Musab bin Umeyr radıyallahu anh. Evet.
Maşallah. Nereden biliyoruz biliyor musunuz?
Ya işte öğrendiğimiz kadar dini eğitim biraz almıştık. Ona istinaden biliyoruz.
32 Fars ve 6 iman.
İmanın şartı, İslam'ın şartı.
Ha iman onu biliyoruz, evet. Amantu billahi ve melaiketihi ve kütubihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevtu hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak.
İmanın şartları inanmıyorum.
Evet. Nebilerine inanmak aynı. 6 tane iman şartı, 5 tane de İslam'ın şartı. Onlar da namaz kılmak, oruç tutmak, kelime-i şehadet, zekat vermek ve imkan varsa hacca gitmek. Ömürde bir kere hac. Her Müslümana.
Kamet getirmeyi biliyor musun?
Tabii yani ezan nasıl okuyorsak kad kâmet sela, kad kâmet sela, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Kad kâmetis salâ ekleniyor. Kamet oluyor.
Farza duracağımız zaman namaz öncesi kamet getirilir.